Kıymetli katılımcılar, değerli dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli milletvekillerimiz, çok değerli e, Çekmeköy Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, ilçe başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarım, yüklenici firmamızın, e, firmalarımızın çok değerli e, yönetim kurulu başkanları, bizi yalnız bırakmayan muhtarlarımız, bugünkü yatırımın e, ev sahibi ve e, süreci yönetecek olan İSKİ'mizin e, değerli genel müdürü nezdinde bütün ekip arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, emekçi dostlarımız bizi seyrediyor. Elbette onlar da dahil olmak üzere her bir katılımcıyı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İSKİ, Cumhuriyet İçme Suyu Arıtma Tesisi ikinci kademe inşaatımız başlıyor. Temel atma törenini birazdan hep birlikte yapacağız. Seçimden önce söz vermiştik, tam yol ileri diyerek, kararlılığımızı göstererek İstanbul'a çok özenli, çok gerçek anlamda sorunlarımıza çözüm oluşturan işleri yapmaya devam edeceğimizi ifade etmiştim. İnşallah e, yine icraatla, hizmetle, insanlarımızın taleplerine karşılık veren yatırımlarla dolu çok güzel bir beş yılı daha hep birlikte yaşayalım. Temennimiz bu. İstanbullular otuz bir Mart'ta bize bir sefer görev emri daha vermiştir. Biz de bunun hakkını vermek konusunda kararlı bir ekibiz. Çünkü İstanbul'un, hep söylüyorum, seferberlik anlayışıyla, seferberlik ruhuyla yönetilmesi şarttır. İstanbul çok özel bir şehir. Dünyanın en güzel kenti, sorumlular, sorumlulukları itibariyle de en büyük sorumluluğa sahip şehir diyebilirim. Bu bağlamda e, biz İstanbul'un bütün işlerine işte tam da o yüksek seferberlik duygusuyla bakıyoruz. İstanbullular bu duygumuzu anladığı için bu şehrin sorunlarını bu ekip çözer, bizim başımızı öne eğmez, bize yanlış yapmaz. Tam aksine hem sorunlarımızı çözer hem de şehrimizin geleceğini en iyi şekilde çocuklarımıza ve gençlerimize hazırlar diyerek bize bu görevi inanarak verdiğini düşünüyorum. Sevgili hemşehrilerimiz, şunu söyleyeyim, e, gayret ve adaleti çok önemsiyorum.
Eğer bir ekip çok gayretiyle, gayretiyle beraber gayretli bir biçimde işine odaklanıp sarılıyorsa ve adaletli davranıyorsa ve de liyakatli bir ekibi var ise orada hem icraat olur, hem bereket olur, hem güzel işler olur. Hiç kuşkunuz olmasın, biz bu güveni boşa çıkarmayacağız. İstanbul'un hem üreten bir ekibi ama aynı zamanda da güçlü bir muhafızı olmaya devam edeceğiz. İşte çok önemli sorunlar diye ifade ettiğim ya da İstanbul'umuzun asla ihmal edilmemesi gereken problemlerine çözüm bulmak diye tariflediğim meselelerin belki de en önemlilerinden birisi de su ile olan ilişkisidir İstanbul'umuzun. İstanbul gibi bir şehrin su ihtiyacını karşılamak büyük bir meseledir, zorunluluktur. Tabii e, aynı zamanda dünyada yaşadığımız iklim krizinin etkilerinin şehrimize olan tesiri e, büyüdükçe de tabii ki su teminiyle ilgili alacağımız tedbirler, yapacağımız projeler çok daha önem arz etmekte. Tabii su meselesi İstanbul'umuzun sadece bugüne dair bir meselesi değil. İstanbul kadim şehir, yüzyıllar boyu aslında suyu şehre taşımayla ilgili medeniyetler dönemlerinde hep proje geliştirmiş bir kenttir. Çünkü İstanbul'un e, tabii ki muazzam bir coğrafyaya sahip olduğunu biliyoruz. Dünya güzeli e, boğazı ve denizlerle çevrili coğrafyasını biliyoruz ama bir şey daha biliyoruz. Şehrimiz ortasından kocaman bir nehrin aktığı bir şehir değil. Şehrimiz aslında sula, suyun, yağmurun toplanmasıyla bir araya rezerv edilerek kente sunulmasıyla ihtiyacını karşılama e, prensiplerine sahip. Bu bağlamda işte bahsettiğim kuraklık da eklenince ki geçen sene genel müdürümüz de bahsetti, hepimizi çok tedirgin eden bir kuraklığın rezervlerimizi nasıl etkilediğini hepimiz biliyoruz. yirmi iki yılın en düşük seviyelerine düşmüştük geçen yıl itibariyle. Tabii bu trend sadece geçen yıla özgü değil. Bu bizim her an başımıza gelebilecek bir dönem. Ne yazık ki ülkemiz ve dünyamız iklim krizinden yüksek seviyede etkileniyor Ve ne yazık ki bu konuda hassasiyet göstermeyle ilgili ülkemizde sorunlu bir takım işleri yapan ülkelerden bir tanesi. Bunu düzeltmek ve iyileştirmek de hepimizin büyük bir sorumluluğu. Bilime, bilime yüzü dönük olmalıyız. Bilime sırtını dönerek hiçbir sorunu çözemezsiniz. Gerçekleri de yok sayarak çözemezsiniz. İşte biz tam da bunun tersi bilimle, bu işi bilen insanlarla, teknik uygulamanın en üst seviyedeki deneyimini yaşamış kurum ve kuruluşlarla yolculuğumuzu tarifliyoruz. Biz İstanbul'un su meselesini ciddiye alıyoruz. E, bu yönüyle de uzun vadeli perspektifle çalışıyoruz. Çok yoğun proje ve yatırımlarımız bu yönde beş yıl boyunca sürdü, bundan sonra da sürecek. Ancak tabii İstanbul'un dikkat edilmesi gereken ve bilinmesi gereken tam da bu mesele çerçevesinde iki konusu var ki hayatımızı derinden etkileyecek iki konu. Bunlardan bir tanesi genel müdürümüzün de ifade ettiği Melen Barajı'nın akıbetidir. Bir diğeri de ne yazık ki ısrar edilen seçim dönemlerinde bunu her gün dile getirenlerin tırnak içinde hafıza kaybı yaşadıkları Kanal İstanbul meselesidir. Bu iki konu İstanbul için kritiktir. Bu iki konu İstanbul için asla ihmal edilmemesi gereken, takip edilmesi gereken, birinin derhal yapılması ile ilgili yüksek seviyede işbirliğiyle bir masanın kurulmaması, kurulması gereken, diğerinin ise asla İstanbul'un kapısından içeri sokulmaması gereken iki proje. İşte bu yönüyle ta bin dokuz yüz seksen dokuzlarda Bakanlar Kurulu kararıyla başlayan İstanbul'un su sorununa kalıcı çözüm bulma konusunda önemli bir adım olarak atılan Melen Barajı sürecinin e, son yirmi yılda verilen en önemli kararı hızlıca yapılması ve e, iki bin onlu yılların başında temelinin atılarak iki bin on altıda açılışının yapılacağının ilan edilmesi e, gerekirken Melen Barajı'nın ne yazık ki biz görevi devraldığımızda gidip incelediğimizde kritik bir takım proje hataları yapılmış, bitirilmiş olan baraj gövdesinin en üst seviyede çatlaklarla kullanılmaz hale gelmesiyle beraber bugün itibariyle e, akıbeti belirsiz duruma evrilmiştir. Süreyi kullanmak, süreyi uzatmak, ihaleler yapmak, ihalelerin iptali vesaire bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tarafı şu: devlet su işleri yetkililerine tekrar sesleniyorum. Bakın bu bir İstanbul meselesidir. Bu İstanbul'un su meselesidir. bir milyar metreküpe yakın su rezerv kapasitesi olan bu barajda bugün su birikiyor olsa İstanbul'un su meselesiyle ilgili tedirgin olmak gibi bir kaygısı olmazdı. Bir başka boyutu var. Az önce genel müdürümüzün ifade ettiği gibi birçok yatırımlar mevcut su kaynağından suyun buraya pompalanmasıyla beraber süreç yönetimiyle yönetiliyor. Halbuki orada suyun bekletilmesi ve suyun buraya o şekilde aktarılması ve hatta barajla beraber yüksek seviyede elektrik kazanılmasıyla birlikte bunun da gider olarak İSKİ'nin bu giderden de kurtulması İstanbul'un ve İstanbullular için büyük bir nimet olacaktı. Ama ne yazık ki yapılan hatalar bizi bu sürece dair beklemekle baş başa bırakıyor. Melen Barajı meselesinde tekrar çağrımı yapıyorum. Bize bilgi verin. Devlet Su İşleri, İstanbul Su İdaresi, İSKİ, yetkililerimiz, uzmanlarımız bir araya gelelim. Yahu eksik yaparsanız çıkar, çıkar millete anlatırsınız. Hata yapmışsanız özür dilersiniz. Hata yapanlar bir bedel ödetmişse soruşturmanızı açarsınız. Teftişinizi yaparsınız. Devlet böyle işler. Üstünü kapatmakla olmaz. Gelirsiniz. Yani nasıl ki biz binin üzerinde teftiş soruşturma geçirdik. Bir tane de oraya açarsınız. Ondan sonra da oturur bu işi bilen uzmanlar, uluslararası çapta bu işin e, iyi yapan insanları, yüklenicileri, mühendisleri çalışırlar. Yeni bir yol ve yöntemle süreci sonuca bağlarlar. Biz de çıkar deriz ki evet bir eksiklik oldu ama teşekkür ederiz. Bizi bir masaya davet ettiler, oturduk konuştuk, sonucu bağladık. Bundan sonra bu sonuçla burası yapılacak ve İstanbul'a kazandıracağız. Bunlardan vazgeçin, bu kötü davranışlardan vazgeçin. Bu şekilde şeffaf, paylaşımcı davranışlarla işimizi sağlıklı bir sonuca bağlayalım. Bu milletin işi, senin benim işim değil, milletimizin, hepimizin işi. Bu bakımdan geciktiğimiz her günün İstanbul'un su sorunları ile ilgili çözümün sonuca bağlanmadığı bir günü daha geçirmeye mal oluyor. Tabii Kanal İstanbul projesinin e, başlığından bahsettim. Elbette detayına girmeyeceğim ama İstanbul projesinin gündemlerinde olmadığını ve asla olmayacağını açıklamalarla ifade etmişlerdi. Şimdi ben de diyorum ki e, İstanbul'un tatlı su kaynaklarına vereceği zarar, coğrafyasını alabora edeceği bir e, mekanizma, sadece bir çıkar, bir emlakçı projesi.
E, al-sat projesi gibi e, hareketlendirilen ve e, oluşturulan bu iş İstanbul'a ihanet projesidir. Bilim insanları ısrarla dikkat çekiyor ki İstanbul bu projeden korunmak zorundadır. on altı milyon İstanbullunun Kanal İstanbul gibi bir gündemi yoktur, olmayacaktır. Bu seçimde de İstanbullu bunu oylamıştır, buna red vermiştir. Bu bağlamda İstanbullular bu şehrin başına Kanal İstanbul belasının açılmasını altını çizerek ve heceleyerek söylüyorum ki istemiyor. Bu kadar net, nokta. Lütfen bu noktada da İstanbulluların iradesine saygı gösterin ve buradan nasıl geri döneriz, hangi hatalar, eksiklikler yapılmıştır? Bir an önce İstanbul'un bu meseleden, böylesi bir kabustan kurtulmasını hep beraber sağlayalım ve milletçe güvenle önümüze bakalım. İşte e, söylemek istediğim aslında şu, biz bu ve buna benzer İstanbul'un hatalı işlerle değil, düzgün işlerle yapılabilmesi için en güçlü, en güçlü tarafımız ve kasımız ortak akıl. Ortak akılın muhatapları da bu ülkede var. Bu ülkede inanın mühendisi, mimarı, teknik elemanı, osu busu her şey var. Finansçısı da var, ekonomisti de var, herkes var. Aynı zamanda çok maharetli yüklenicileri var. Çok değerli emekçileri var. Bu işleri yapmış, deneyimlemiş defalarca. Bu bakımdan şöyle söyleyeyim, bir araya gelin, bir araya getirin, gelmekten, konuşmaktan çekinmeyin. Her insanımız hele hele bu tür kamusal işlerde emek vermekten büyük keyif alırlar. İşte tam da e, bu yönüyle temelini atacağımız İSKİ Cumhuriyet İçme Suyu Arıtma Tesisi ikinci kademesi değerli bir iştir, iyi planlanmış bir iştir. Devreye girdiğimiz, girdiği an itibariyle mevcut tesisin yedi yüz yirmi bin metreküp bölü gün olan kapasitesini yüzde elli oranında artıracaktır. Ama farklı ünitelerinin e, bunun iki katı seviyede tasarlanmasıyla birlikte e, daha küçük bir yatırımla e, rahatlıkla bu kapasite bir kat daha artacaktır. E, bu yönüyle e, inşallah arıtma tesisimiz hızlı bir şekilde tamamlanarak Asya yakasında ve İstanbul Avrupa e, yakasında e, ihtiyaç duyulan noktaları özellikle buradan aktarılacak olan su ile ilgili süreçleri en verimli hale getireceğiz. İnşallah kesintisiz hijyenik su temini konusunda ciddi bir rahatlama yaşayacağız. Az önce birçok ilçeyi genel müdürümüz sıraladı. Bu ilçelerde su ile ilgili ciddi bir ferahlık yaşayacağız. İSKİ'nin her zaman yaptığı gibi Bu önemli projeyi de inşallah hızlıca zamanında bitirerek insanlarımızın hizmetine sunma konusunda özenli gayret içerisinde olacaklar. E, ben buradan yüklenici firmaya da e, hem Nural'a hem Alkataş'a başarılar diliyorum. İnşallah en hızlı şekliyle genel müdürümüz üç yıl dedi ama e, firmalarımız deneyimli firmalar. E, İnşallah bu projeyi de dileriz ve isteriz ki daha kısa bir sürede, e, genel müdürümüz üç yıl dedi. Belki yüklenici firmalarımız biz bir yılda bitiririz der. Ben de or- ortaya bulur ikiye bağlarız işi. <laughs> Farkındaysanız iki tarafı da düşünüyorum yani. Biri üç diyor, biri bir diyor. Evet. Allah'ın izniyle güzel işler yapacağız. Milletimize layık olacağız. Ee, daha birkaç gün önce yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutladık. Yani dünyada bir başka yerde var mıdır bilmiyorum ama işte yok. Nedir olmayan? Zaten çocuk bayramı yok, onu biliyoruz ama bir şey daha yoktur. Yani bir ülkenin ulusal egemenlik diye bir bayramı. Nedir o? Demokrasiyi kutluyorsunuz. Kişisel hak ve özgürlüklerinizin korunmasını kutluyorsunuz ve bu hak ve özgürlükleri, demokrasiyi çocukları işaret ederek kutluyorsunuz. Doğmamış bebekleri bile işaret ederek güzel annemiz kutluyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir kutsal emanet bu topluma verilmiş, ne kadar güzel bir şey. Ee, işte biz o bayrama, o kutlamalara giderek omuz omuza olmaktaki esas bilincimiz aslında bu bayramları bize emanet eden insanlara, işte yine yıl dönümünden geçtiğimiz Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına, hepimizin geçmişine, hepimizin büyüklerine, dedelerine, ninelerine bir yanıyla minnet duygularımızı, bir yanıyla borcumuzu ödüyoruz. İşte on dokuz Mayıs gelecek ve Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı yine başka bir tematik altyapısıyla gençlere emanet edilmiş bir bayramı kutlayacağız. Buradan söyleyeyim, bu bayramlar birliğimiz ve beraberliğimizin en güzel hissedileceği anlardır. Ve bu bayramlar, çocuk bayramımız ya da gençlere emanet edilen bayramımız, bu milletin her bir evladına emanet edilmiş bayramlardır. En doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine, köyünden e, İstanbul'daki bir semtine varıncaya kadar her çocuğumuza, her gencimize emanet edilmiş bayramlardır. Kutlayınız, gurur duyunuz, bir parçası olunuz, birlikte üretiniz ve hep beraber millet olma bilincini en yüksek seviyeye taşıyalım. E, hepinizi bu duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İstanbul halkına bu tesisimiz hayırlı olsun. Beni ve ekibimi Allah bu millete utandırmasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.